Söylemek istediğim, istemediğim şeyler var. Onları da söylemeyince herhalde kendimizi fazla mütevazı hissediyoruz. Öncelikle tabii ki yani ikili avarajlarda avantaj elinde olmadığı zaman dışarıda oynuyorsun maçları. Rakibin de en az senin kadar iddialı bir pozisyonda. Orada oyuna iyi başlamamıza rağmen tabii istemediğimiz bir dakikada, yani sekizinci dokuzuncu dakikada gol yedik. O da bizim kendi hatamızdan kaynaklanan bir golden dolayı. Ondan sonra çok risk ettik oyun. Yani herhalde geldiğim günden beri en fazla ofansif oyuncularla çıktığım bir maç oldu. Oyuncu değişiklikleri böyle. Neticede böyle maçlarda risk edeceksin. Ama üzüldüğümüz şeyler de var tabii. Yani bazı tepkilerden ben bir kere teknik adam olarak çok üzülüyorum. Arkadaşlar ben geldiğim gün söylemiştim zaten. Yedincilik bile kendimi başarısız olarak sayarım dediğim gün bu takımın sondan üçüncü arasındaki puan farkı iki idi. Biz bunu adam gibi söyledik. Hiç mi emeğimiz yok? Eleştiri, eleştiri, eleştiri. Ya tamam da kardeşim geldiğimizde ben söyledim zaten. Tamam yedinci olursam başarısızım. Dedim başarısız tamam. İnsanlar bir de ya hoca veya teknik heyet, futbolcular niye bu kadar biz üzelim kendi kendilerine söylüyorlar mı acaba? Sonunda üçüncüyle iki puan vardı arkadaşlar. Ne demek istediğimi anlayın. Şu anda çok rahat durumdasın. Alt tarafta hiç alakan yok ama bizim kadar, futbolcular kadar da yönetim kurulumuz kadar da müsaade edin de kimse fazla üzülmüyordur. O kadar üzülüyordur ki cenazemiz oldu, cenazemize gidemedik. Ailevi bir ton sorunumuz oldu. Bunları burada anlatmıyoruz. Onlara da gidemedik. Sadece işimizin başında kaldık. Futbolcularıma da emeklerinden dolayı son iki maç var. Biz son iki maç adam gibi çıkacağız, oynayacağız. Üstümüze ne düşüyorsa, kulübün menfaati neyse onu yapacağız zaten. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ama lütfen birazcık da, çok azıcık da bir saygı görsek o da bizi çok fazla motive eder.
Hocam özellikle Ofoydu'nun doksan dakikada sahada hani e, taraftarların size olan tepkinin,
Ya ben şimdi taraftarların hepsine bir tane kalem kağıt ver.
yani öyle bir tepki var yani.
Hepsi bir milyon. Ben şimdi taraftara göre takım yapacak halim yok kardeşim.
Yazarlar yani. Evet.
Lütfen Allah aşkına ya. Ben şimdi o birisi onu istiyor, birisi bunu istiyor, birisi bunu istiyor. Oynatmadığım zaman da bana siz kendiniz sordunuz burada, herkes buradakiler. Ya bu Ofedu niye oynamıyor diye de onu da sorabilirsin.
Hocam o zaman da oynamıyordu da şimdi de soruyoruz.
<laughs> yani, yani ne yapalım yani?
Niye oynamıyor hocam? Yani açık açık söyleyelim mi hocam?
Benim, o kimin günahı?
<laughs>
Sezon başında bu takımın transfer politikasının başında ben yoktum.
Doğru hocam.
Ben elimdeki mevcut bütün futbolculardan faydalanırım. Ben e, şimdi şöyle düşünebiliriz o zaman çocuklar ya. Ofedu gol atarken iyi de atmadığı zaman mı kötü? Veyahut da Hasan Hüseyin gol atarken atmadığı zaman kötü.
Hocam genelde eleştiriler gol atmasına yönelik değil hocam. Mesela da müsait pozisyonda kişisel hareket.
Ben ne yapayım?
Yok yok sizin ne demiyor hocam yani o yüzden.
Ne yapayım ben? Eleştiriye göre mi? İnsanları herkesi dinlemeye kalkarsan ben şimdi size bile burada bak altı kişisiniz. Altı tane ayrı takım yaparsınız veririm, versem kağıdı size. Ya müsaade edin de biz de elimizdeki şimdi öyle diyorsunuz. Ofedu her takımında görmek istediği bir futbolcu. Ben oynatmasam gene siz diyeceksiniz ki bana ya hocam bu Ofedu niye oynamadı? E çocuklar böyle bir meslek işte bizim mesleğimizde. Ya müsaade edin de yani bu konuda da biz, ben tek başıma takım yapmıyorum. Bütün arkadaşlarımla oturuyoruz. Hepimiz ayrı ayrı bir kadro yapıyoruz. Onu sahaya çıkartıyoruz. Yani teknik heyetle beraber. Ofedu şimdi Balıkesir maçından sonra olabilir kötü oynadı diye bir ton herkes eleştiri yapıyor. E biz zaten onu değerlendirmiyor muyuz? yirmi beş senedir mesleğin içindeyim. Yani bazıları bizden daha iyi biliyor, biz daha iyi bilmiyoruz. Yani bu da kusura bakmasınlar, bu da bize saygısızlık. Bu da bize saygısızlık, kusura bakmasınlar. Takım mağlup oldu. Gitti gecenin üçünde, dördünde yattı. Bir ton yol kat etti, geldi burada antrenman yaptı ertesi gün.
Hocam peki deplasmandaki galip gelemememizin en büyük sıkıntısı ne?
Gelmedik mi galip?
Deplasmana gelmedik mi?
Urfa ile Bolu'yu kim yendi? Deplasman değildi onlar. İkisi de deplasmandı.
Hocam yani dört beş maçtır yani
Ya beş kardeşim şimdi bak yani Urfa ile Bolu'yu deplasmanda hiç galip gelmedik diye soru soruyorsun. Ben de sana cevabını verdim.
hocam ona bakarsanız da dokuz hafta yok ben size şey değil de yani şeyde son
Yani deplasmanda şimdi o zaman şöyle sorular da sorsaydınız dokuz kişi kalan takımı da yenemedi bizim takımımız burada.
yenemedi hocam yani doğru yenemedi.
Ama lütfen bizim geldiğimizden beri aldığımız puana bakın. Yani ben şimdi çok kendimi başarılı falan sayıyorum demiyorum ben. Ama deplasmanda e kardeşim oynadığın takım kim? Gaziantep Büyükşehir Belediye, Balıkesir Spor, Karabük Spor. E bugün şampiyonluğa oynayan en büyük adaylardan takımı da beş tane attı bu takım. Ofedu da gol attı o gün. İnsanları böyle eleştirirken de biraz da elimizi vicdanımıza koyalım. Benim diyeceğim bu. Değerlendirmeyi siz yapın kendinize.